Biz bitti.
Tamam.
Ahmet Aslan'ın adına.
1256 sayılı kanunda da bayağı bir bu konuda başvuru oldu. Borç miktarlarını da gösterecek tarzda vatandaşlarımıza bilgilendirme de bulunduk. Yeni bir imkan oluşturduğu için vatandaşlarımızın yoğun bir talebini beklemekteyiz. Hem dediğim gibi teşvikten yararlanmış oluyor, hem de gecikme zammını indirimli ödeyerek bir zaman kazanmış oluyor. Evet, 7326 sayılı kanunla yeniden yapılandırma yürürlüğe girdi. Bu kapsamda birçok borçların yapılandırması söz konusu olduğu gibi kurumumuz alacaklarının da yapılandırılması söz konusu. 2021 Nisan ayı öncesi itibariyle kurumumuza borcu bulunan işveren ve sigortalarımızın sigorta primi, işsizlik sigortası primi, idare para cezası, yersiz aylıklardan kaynaklanan rücu alacakları, hakeza isteğe bağlı ek 5, ek 6, ek 9 sigortalıklardan kaynaklanan prim borçları bu kapsamda yapılandırmak içerisinde yer almaktadır. Başvurularımız yoğun bir şekilde sigortalar ve işverenlerimiz tarafından yapılmaktadır. Artık son günlere yaklaşıyoruz. 31 Ağustos 2021 Salı günü itibariyle başvurular sona erecek. Bu kapsamda da işveren ve sigortalarımızın bu yapılandırmayı kaçırmadan başvurularını bir an önce yapmalarını istiyoruz. Başvurularını nasıl yapacaklar? Sigortalarımız, Bağkurlarımız e-devlet üzerinden başvurularını elektronik ortamda yapabildikleri gibi işverenlerimiz e-sigorta üzerinden müracaatlarını yapabilecektir. Yok eğer biz e-devlet üzerinden veya e-sigorta üzerinden yapmak istemiyoruz derler ise işverenlerimizin veya sigortalarımızın doğrudan herhangi bir sosyal güvenlik merkezimize bizzat gelerek dilekçelerini, başvurularını imzalayarak başvuruda bulunabilecekler. Hatta ve hatta Bizim sgk.gov.tr adresinden indirecekleri başvuru formlarıyla beraber posta yoluyla da başvurularını yapabileceklerdir. O açıdan geniş bir başvuru yelpazesine, imkanına sahip olduğumuzu belirtmek isterim. Vatandaşımıza gerçekten çok büyük imkanlar sunmakta. Pandemi dönemi içerisinde sigortalı ve işverenlerimiz zor bir süreçten geçti. Bu zor süreç içerisinde onlara bu yapılandırma çok büyük destek ve katkı oluşturmaktadır. Ben bu yapılandırmanın ne kadar büyük bir imkan oluşturduğunu bir örnekle açıklamak istiyorum. 2010 yılından kaynaklanan bir prim borcu bulunan işverenimizin örneğin 1200 TL'lik bir borcu var. Bugün itibariyle 1200 TL'lik toplam borç 4150 TL'ye ulaşıyor. 4150 TL'ye ulaşan bu sigortalımız ve işverenimiz bize başvuruda bulunduğu andan itibaren bir kere %73 itibariyle gecikme cezası ve gecikme zammından kurtulmuş oluyor. Eğer ki 1 Kasım 2021 tarihine kadar bu borç ödenir ise 1277 lira ödeyerek borçtan kurtulmuş olacak. Yani 1200 lira borç aslı, ilaveten sadece 77 TL'lik bir tutar ödendiği takdirde vatandaşımızın, sigortalımızın, işverenimizin 4150 TL ödemek yerine 1277 TL ödeyerek yapılandırmadan faydalanmış olacaktır. Bu da gecikme cezası ve gecikme zammından %98'e yakın bir tutarda kendisine indirim yapıldığını göstermektedir. Ancak yapılandırma bununla bitmiyor. Yapılandırmaya başvuran işverenimizin veya sigortalımızın daha da fazla farklı imkanlara sahip olduğunu görüyoruz. Nedir bunlar? Bir kere borcu yoktur yazısını, başvurusunu yaptıktan sonra, ilk taksitini ödedikten sonra hemen alabiliyorlar. Artı bu yapılandırma için herhangi bir teminat istemiyoruz. Teminat olmaksızın bu yapılandırma kapsamına kendisi başvuruda bulunabiliyor ve bu yapılandırma imkanlarından da yararlanabiliyor. Eğer ki üzerinde herhangi bir hacizi varsa kurumun ödemeler nispetinde haciz işlemleri kaldırılıyor ve bu süreç içerisinde de yapılandırmadan kaynaklı borçlardan dolayı herhangi bir haciz işlemi, icra takip işlemi yapılmıyor. İşverenlerimiz açısından, sigortalarımız açısından önemli bir yer tutan prim teşviklerinden de yapılandırmaya başvuran kişiler yararlanmaya başlıyorlar ve hem maliyet azaltıcı hem de geçmişteki borçlarını temizleme açısından son derece büyük imkanlara sahip olabiliyorlar. Yapılandırma imkanlarından tüm vatandaşlarımızın, sigortalı ve işverenlerimizin, kurumumuza borcu olan Kişilerin 31 Ağustos 2021 Salı gününe kadar e-devlet üzerinden, e-sigorta üzerinden yahut sosyal güvenlik merkezlerimize bizzat gelerek başvuruda bulunmalarını istiyoruz. Bu imkan her zaman fırsat ele geçmez. Bu fırsatı, bu imkanı kaçırmasınlar diyoruz ve onları 31 Ağustos 2021 tarihine kadar başvuruda bulunmaları için bekliyoruz.